Ayşe Hanım, ben size oy vermiştim. Cansın Kaya ile öğleyim için kimi seçeceksiniz?
Ha.
Şimdi sen git, biz size haber vereceğiz, arayacağız sizi, tamam mı?
Arayacağız arayacağız ama telefonlarına bak, telefon hep açık olsun.
Tamamdır.
Gonca bir de bu vardı değil mi? O kadar çalıştık, kazandık. Bak başımıza gelene bak. Yine de çıkıp geldiler.
Yani işte bu erkek milleti hep çocuk. Her zaman mızıkçılık yapıyorlar yani. Aa, Volkan arıyor beni, ben bir konuşayım onunla. Alo.
Aa, aynı anda. İlginç. Efendim Çamur Kerem.
Ayıp oluyor ama.
Bundan sonra böyle alışsan iyi edersin.
Canım bir dinle bak. Şimdi bir işim var, sonra eve geçeceğim. Sen de çok geç kalmadan gel eve. Baş başa güzel bir yemek yiyelim. Sana söylemem gereken çok özel bir şey var. Artık sonra karar verirsin. Ne diye sesleneceğini anlaştık mı?
İyi tamam olur. Ben işten çıkıp direkt gelirim. Hadi görüşürüz.
Bir şey oluyor.
Ay, lütfen daha fazla şey olmasın. Biz sakin sakin çalışalım. İşimize gücümüze bakalım.
Hayır, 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 hayır. İyi bir şeyler oluyor. Volkan aradı, hayatımın kararı dedi, konuşmamız lazım dedi.
Kerem de beni aradı.
İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Bunlar kesin ikisi beraber evlilik teklifi edecek.
Yok kız saçmalama.
Ya sen hep böyle dediğinde ben haklı çıkıyorum. Ya ben hissediyorum diyorum sana. Hayatımı değiştirecek bir karar vereceğim dedi. Sonsuza kadar sürecek bağlılık dedi. Başka ne olabilir ya?
Gonca öyle mi diyorsun kız? Kerem de bana akşam dedi, yemek dedi, önemli dedi, beraber dedi. Bundan sonra bana başka bir şekilde hitap edeceksin dedi. Sabah da şirkete girerken dedi ki gerçek bir gelinlik giyeceksin.
Tamam, tamam oluyor olmakta olan. Hazırlan, hazırlan hemen çıkalım. Bitir işini.
Dur sakin. Hızlanmayalım. Hızlanmayalım. Ben bunu bir sindireyim.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?